Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Soccer Manager iki bin yirmi üçte Kokose Spor Kulübü kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bir önceki sene Lig ikide ligi ikinci sırada bitirerek bir üst lige çıkmayı başarmıştık. Burada da sezon sonundaki istatistiklerimizi görüyorsunuz. Kadromuzda yirmi üç oyuncumuz varmış. Ortalama yaşımız da yirmi üç. Genç bir takımız. Ee, ortalama derecemiz de sekiz nokta birmiş. Buradan bunu anlıyorum. Ortalama değerimiz kişi başı iki buçuk milyon ve takımımızın toplam değeri neredeyse altmış milyon euroymuş. Sezonun oyuncusu Vertessen olmuş. Kendisinin değeri yedi buçuk milyon ve, e, forvet bölgesinde kullandığımız oyuncu. Arkadaşlar kırk sekiz maçın otuz birini kazanmışız. yüz beş gol atmışız, elli bir gol yemişiz. Biraz fazla gol yemişiz ama attığımız gol sayısı da az değil. on yedi maçımız golsüz bir şekilde bitmiş. Ortalama katılımımız da iki bin beş yüz kişiye yakınmış. Yönetim kurulunun istediklerini yapmıştık. Mali durum olarak tabii ki de gerideyiz. Bunda en büyük etken arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sezonda yedi milyon, yedi milyon evet gördüğünüz gibi, e, oyuncu maaşı veriyoruz. İşte ligleri kazananlar vesaire. Sezonun takımında da bizden birisini şu an için göremedik ama biz Lig ikiden yükseldiğimizden buraya bakarsak evet Koulibaly, Hajdam, Ramsey ve Dzonowski artık savunma hattı bizden kurulmuş. Şimdi Omarsson şöyle seni bir mutlu edelim. Başkan haberleri şunlar bunlar. üç yüz seksen binlik bir yatırım var. dört milyonumuz var arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki biz bu sezonu devam edersek eksi üç milyonda bitiririz. Ortalama olarak. Çünkü hoş da bir sponsorluk parası da gelecek. Şimdi kulüp bölgesine bakalım. Sponsorluk açıldı mı? Şu an için açılmamış. bir nokta bir milyon vermiş bize. Bir önceki sezon sponsorluk, e, yedi milyonluk bir maaş harcamamız olacağını da düşünürsek arkadaşlar bunlar biraz kritik olacak. Onun haricinde dostlar şöyle hemen bir kadromuza bakıp, e, sözleşme durumlarına bakalım. Tamam, çoğu oyuncumuzun sözleşmesi üç yıl daha var. E, yani iyi oyuncularımızın sözleşmeleri devam ediyor. Burada Griffin'le yok, e, Fizgert artık nasıl okunuyorsa çok da kullanmamışız kendisini. Ama, e, potansiyeli vesaire olan bir bitirici kullanabiliriz. E, Griffin tamam transfer listesinde zaten. Satacağımız oyuncular olacak. E, bu sene arkadaşlar taktiklerimizi de şöyle görüyorsunuz. Bu sene aslında daha çok, e, şeye yatırım yapmak istiyorum. Kiralık oyunculara. Şöyle hemen Omarsson'u da şöyle yerine çekelim. Şundan dolayı kiralık oyunculara yatırım yapmak istiyorum. E, zaten para veremiyorum ama Lig ikiye kadar, Lig bire kadar yükseldiğim için de kiralık oyuncuların benimle anlaşabileceğini düşünüyorum aslında. Bu transfer listesindeymiş. Costa.
Tabii bunu da yani maaşlar çok yüksek. Maaşını verebileceğim oyuncuları kiralık olarak takımıma katabilirim. Şöyle bir eksiğime de baktığımda aslında genel olarak çok büyük bir eksiğim yok. Sadece Tugarev'den çok verim alamıyordum. Bir kanat oyuncusu bakabilirim. Moreiba. Ondan da çok verim alamadım. Bir kanat oyuncusu bakacağım arkadaşlar. Hatta sizlerle beraber bakalım geliyorlar mı gelmiyorlar mı diye. Ee, hemen şöyle. Costa oyun kurucuydu. Tabata. Bruno Tabata. Bir kanat oyuncusu. Başka ülkeye gitmek istemiyor dedik. Olmadı. Nasıl okunuyor bilmiyorum ama aynı şekilde. Galiba yine kiralık, e, durumlarında biraz sıkıntı çekeceğiz. Emirhan İlkan kiralık listesinde. Tamam. Kiralık da yapamıyoruz. Bonservis elinde olan oyunculara bakacağız. İşte ya da oyuncu satabilirsek oyuncuları sattıktan sonra transfer yapacağız diyelim. Ve arkadaşlar transfer sezonunu hızlı bir şekilde geçelim. Dostlar sponsorluk anlaşması gelmiş. Sadece sıfır nokta beş milyon daha fazla kazanacağız. Yarım milyon daha fazla bir anlaşmayla. Ee, sözleşmeyi imzaladık. Şimdi sezon öncesi turnuvadaydık. Şöyle yapalım. Ee, buradan tabii oyuncu çıkmadı. Parma ile bir, e, final maçımız var. Kazanmak isteyeceğimiz bir maç. Kendi evimizde miyiz? Yok tabii İtalya'dayız. Doğru, turnuva İtalya'daydı. Maç başladı. bir sıfır gerideyiz. Vertesyo'nun golleri dört iki geriye düştük. Turnuvada ilk maçımız kendileriyle beraber berabere bitmişti. Tabii ki de bu final maçı daha farklı bir havada geçecek. Şöyle bir hamle daha yapıp ikinci yarıya başlayalım. dört ikilik skor beş iki oldu. Ve maalesef turnuvayı finalde kaybedip ikinci olarak noktalamış oluyoruz. Şu ana kadar hiçbir transfer yapamadık. Bunun da sebebi arkadaşlar oyuncu satamamış olmamız. Teklifler geldiği takdirde oyuncu satıp yeni oyuncular alma niyetim var diyorum. Ve hızlı bir şekilde ilk lig maçına doğru geçiyorum. Evet dostlar, ligde ilk maçımıza Wigan Athletic karşısında deplasmanda çıkıyoruz. Wigan'ın orta sahası biraz zayıf gözükse de on kişi kaldık. Çok kötü bir hamle. Ee, Vertessen'in golüyle de bir sıfır öne geçtik ama şöyle bir Omarsson hamlesi yapacağız. İkinci yarıya başlayacağız bakalım. iki sıfır Vertessen üç bir ile maçı kazanıyoruz. Wigan bizi zorlayacağını düşündüğüm bir rakipti ama orta sahalarının zayıflığına rağmen on kişi kalsak bile maçı kazanmayı bildik. Ligde kendi evimizde üç puan kazandıktan sonra kendi evimizde arkadaşlar ikinci maç Gillingham karşısı. Maleli'nin golü bir sıfır öndeyiz ama Tugarev oraya Moreira'yı almak istemiyorum. Omarsson da biraz formda. Son yorulmuş. Sol bek değiştirelim.
Ve maça başlayalım. El Malali bir gol daha attı ve maçı dört bir kazanıp ikide iki yapıyoruz. Gerçekten iyi bir başlangıç. Dostlar, bir önceki maç aslında F A Kupası maçı, düzeltiyorum Lig Kupası maçıymış. O yüzden şimdi sezonun ikinci maçına çıkmış olduk. Maçta iki sıfır üstünlüğümüz var. Sonun yorgunluğu ve yine bir sol bek yorgunluğuyla iki hamle yapıyoruz. İkinci yarıya başladık. Vertessen, Tugarev sonun gollerine bir gol daha eklendi. Maçı beş sıfır kazandık. Ee, yolumuza ikide iki ile devam ediyoruz. Dostlar, ligde üçüncü maçımızdayız. Şöyle yorgunluklar var. Onları biraz düzeltiyoruz. Bir hafif bir rotasyonla beraber Lincoln karşısında kendi evimizdeyiz. ikide iki ile başlamıştık. Bakalım üçte üç gelir mi? Vertessen'den ilk yarıda hat-trick geliyor. Ve Moreira'yı bir oyuna alalım. İkinci yarı Vertessen beş gol, Moreira. Oo. Gerçekten takım efsane bir şekilde oynadı ve maçı altı sıfır kazanıyoruz. Deplasmanda Bradford karşısındayız arkadaşlar. Bu maç öncesinde takıma sponsor olarak tam on bir, on bir milyon hibe ettik. Takım gerçekten lige çok iyi başladı. Ona karşılık olarak da dostlar on bir milyonu takıma dedik ki alın, istediğiniz gibi kullanın. Şimdi şöyle yapacağız. Ee, bazı yorgunluklar var vesaire. Biraz takımı dinlendireceğiz. Omarson'u da alalım. İkinci yarıya başladık. Omarson'un golü, Nkaka'nın golü. Burada da deplasmanda üç bir kazanıp yolumuza dolu dizgin devam ediyoruz. Ve dostlar bir trans-, e, sponsor transferi Muhammed Gümüşkaya. Gördüğünüz gibi kendisini takımımıza geniş orta saha kanatta kullanacağız. O yüzden takımımıza katmış olduk. Ee, buraya da bakalım. İyi oyuncular geldi mi? Şöyle genç işimizi görebilecek. West Lille'den kanat oyuncusu. Çok hızlı. Uuu. Çok iş yapabilir ama şimdilik alamam. Biraz daha takımı düşünmem gerekiyor. Bir tane transfer yaptık. O da Muhammed, takımımıza hoş geldi diyelim. Kendisini kanat bölgesinde kullanmak istiyorum. Umarım işimizi istediğimiz türden görebilir. Evet dostlar, şimdi West Bromwich'e karşı Lig Kupası maçındayız. Orta sahada son bir hayli yorgun, takımda gerçekten çok sağlam rakibimiz. Bakalım nasıl bir maç geçecek, bizi bekliyor. Sarı kart gördü. Rakip sonda hiç enerji kalmadı. Sonda hiç enerji kalmadı. Mecbur böyle bir hamle yapacağız. Orta sahayı daha defansifleştirdik. Muhammed'i alıyorum oyuna. Evet, şimdi alabildim.
Ee, onun yerine bir El Malali. Vertessen oyunda kalsın. İkinci yarıya başladık. Vertessen'den hat-trick geliyor. Bir gol daha ve West Bromwich'i dört sıfırla geçip kupanın dışına itiyoruz. Kendi evimde Oxford United'la karşılaşıyorum. Ke-, e, Oxford United'la aynı zamanda Lig Kupası maçı da yapacağım dostlar ama bu yoğun fikstürden dolayı gerçekten oyuncular çok yorgun. Muhammed'i alalım bakalım oyuna. İkinci yarıya tek bir hamleyle başlıyoruz ve bir sıfır korumayı başardık. Bakalım Muhammed nasıl oynadı? Tabii ki de daha taktik antrenmanları vesaire yapmadığı için takıma çok hazır değil. E, yetmiş beşe kadar yükselmiş. Takımla iyi bir uyuma sahip vesaire dedik. Ve üç puanla beraber evimizden ayrılıyoruz. Dostlar, Omama Dimle'yi artık nasıl okunuyor bilmiyorum. beş milyona Benfica'ya sattık. Aslında daha yüksek paralar kazanabilirdik belki ama, e, şöyle ki hani Lig bir takımısın. Gerçekten on on beş milyon kazanmak çok zor. Biraz da gerçekçi olmak gerekiyor. Onun yerine de Marcelin'e gördüğünüz gibi transfer teklifinde bulunduk. Kendisi bonservisi elinde olan bir oyuncu. Elimizde para kalacağı için, e, böyle bir hamle yapmış bulunuyoruz. Bunu da hemen size bilgisini vermek istedim. Ligde deplasmandayız. Plymouth karşısında kadromuz hazır ve maçımıza başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar yani transferi bonservis elinde oyuncusundan yapmamdaki en büyük etken transfer sezonunun kapalı olması. Bu beni olumsuz anlamda etkiledi. Dostlar ufak bir, e, arıza meydana geldi. Şimdi geri dönüyoruz. Orta saha oyuncularımız çok yorulmuştu. E, buraya biraz hamle yapmak gerekiyor. Hova alacağım. Gümüşyaka da burada oynuyor. Çok güzel. O zaman şöyle yapalım. Moreira'yı da alalım. Böyle mi olsun? Böyle olsun. İkinci yarı beş değişiklik. Başladık bakalım. Gol ya da goller bulur muyuz acaba? Bir sarı kart maalesef galip gelemiyoruz. Çok normal çünkü, e, çok yoğun bir fikstürden geçiyoruz. Oyuncular dinlenemiyorlar haliyle. E, nazar boncuğu olsun deyip bir sonraki maçımıza geçiyoruz. Kendi evimizde Milton karşısındayız. Orta saha oyuncuları yine devre arasında bayağı bir yorulmuş olacaklar gibi gözüküyor. Bakın hiçbir şeyleri kalmamış. Omarson'un iki golüyle öne geçtik. Şimdi orta sahayı biraz değiştirelim. Mecburen. üç değişikliği de orta sahadan yapıyoruz. Muhammed'in golü ilk golünü atıyor takımımıza ve maçı dört sıfır kazanıyoruz. Evet dostlar, şimdi Blackpool karşısındayız. Kendileri de liderlik takibini sürdüren bir takım. Bakalım maç nasıl geçecek? bir sıfır geriye düştük. Tugarev çok etkili oynamamış. Oraya bir, e, şimdi orta sahaya da aslında bir Muhammed hamlesi ya da Ho hamlesi, Muhammed'i kanada alırsak şöyle bir de Omarsson gelirse Bir sol bek hamlesiyle bu işi çözebilir miyiz acaba? İkinci yarı gol ya da goller maalesef gelmiyor. Deplasmanda bir mağlubiyet daha alıyoruz. Evet dostlar, Lig Kupası'nda Oxford United'la karşılaşıyoruz. Bakalım nasıl bir maç bizim için önemli. Muhammed'in golüyle bir sıfır öne geçtik. Şimdi buraya bir Vertessen, Omarsson hamleleri. Hall gelsin ve ikinci yarıya başlayalım. bir sıfır koruyabildik. iki iki oldu. üç iki ile son anda yanlış görmediysem Muhammed'in golüyle turu geçmeyi başarıyoruz. Evet, Muhammed Gümüşyaka'dan iki gol. Takıma ısındı ve bu sezon iki, üç, evet, üç gol atmış bir şekilde görüyorsunuz. Yani toplamda bana gelmeden önce gerçekten az maç oynamış. Potansiyeli de olan bir oyuncu. Ligde Salford karşısındayız. Muhammed'i yine orta sahada kullanıyoruz. Geçen hafta verim verdi. Bu hafta da iyi oynuyor şu ana kadar. Şimdi neler yapabiliriz? Bir kanat hamlesi gelse iyi olabilir. Şöyle yapalım. Yok, Kebe değil. Omarsson alalım. El Malali dursun. İkinci yarıya başlayalım. İkinci yarı gol sesi maalesef çıkmadı ve kendi evimizde berabere kalıyoruz Salford'la. Deplasmanda Rotterdam United'la karşılaşıyoruz. E, ligde biraz gereksiz puan kayıpları yaşamaya başladığımız dönemdeyiz. Umarız buradan hızlı bir şekilde kurtuluruz. Şimdi bir Hov hamlesi, bir bağ iyileşmiş bağ hamlesi gelsin. Ve ikinci yarıya başlayalım. Ama maalesef buradan da gol çıkartamadık. Galiba üç maçtır istediğimiz sonucu alamıyoruz. Deplasmanda Portsmouth karşısında üç puan hedefiyle çıkıyoruz. bir sıfır geriye düştük ama maçı çevirmeyi bilsek bile aradaki fark bir şimdi. Biraz riskli bir durum. Son yerine Bağ'ı almak zorundayım. Kebe'yi buraya çekelim. Yorgun oyuncular hafiften bir dinlensin. İkinci yarıya başlıyoruz. Ve maçı zor da olsa üç iki kazanıp üç hafta sonra üç puana merhaba diyoruz. Evet dostlar, kendi evimizde Charlton Athletic karşısında lig maçında maça başladık. Tugarev biraz formda şu sıralar. Bir gol daha geldi El Malali'den. Kanatlarımızın verimi gerçekten e, güzel bir noktaya geldi. Şöyle iki bekimi de değiştirdim. Son yerine bu sefer Gümüşyaka'yı ve Kebe'yi oyuna alıyorum. Yorgunlukları geçsin diye iki bir oldu. üç bir Vertessen'le bulduk. Ve üç puanı üç golle kendi evimizde alıyoruz. Ligde deplasmanda Barnsley karşısındayız. Rakip de gerçekten son beş altı maçını kaybetmemiş bir şekilde bize karşı geldi. Vertessen'in golüyle ilk yarıyı önde kapattık. Şimdi ikinci yarı e, bir hamle yapacağım. Gümüşyaka'yı ve Bağ'ı oyuna alıyorum. İki değişiklikle beraber ikinci yarı El Malali'nin golü, Bağ'ın golü ve üç puanı üç golle almış oluyoruz. Kendi evimizde Bolton karşısındayız. Bolton'un da tak, e, takımı iyi. üç beş iki kullanıyorlar ama savunma hattı bir tık zayıf ve iki bir üstünlüğümüz var. Bakayoko tabii ki de farklı bir Bakayoko'dur. Şimdi Tugarev'in golü var mı? Tugarev'in golü yok. Oraya bir Muhammed hamlesi, bir Bağ hamlesini orta sahaya almak istiyorum. Sol bek yorgun, bir sol bek değişikliği ve sağ bek değişikliği ile ikinci yarıya başlayalım. Ve üç hatta dört bir. Dördüncü golü kim attı onu göremedim. Hatta üçüncü golünün at-, kimin attığını bile göremedim ama penaltıdan Jago atmış. Vay be, stoperimiz penaltı kullanıyor. Duran top nerede? Penaltılar kırk bir. Bunları hiç ayarlamadım. Nedense stoper kullanıyor. Bunları da bir ayarlayayım bakalım. Fleetwood Town deplasmanındayız. Ve maçı başlıyoruz. Omarsson bu maçta ilk on bir olmak istediğini söyledi. Dedi ki tamam gel oyna. Kendisi de otuz üçüncü dakikada golünü attı ama kanat oyuncularımız yeterli değil desek yeridir. Şöyle bir Muhammed hamlesi gelsin. Ee, bir de Vertessen hamlesiyle beraber kanatları biraz güçlendirelim. Onun dışında Reis'i oyuna almayalım ya. Bağ devam etsin. Şimdi ikinci yarı bir bir oldu. Maalesef deplasmanda üç puanı bırakıyoruz. bir puanla dönüyoruz. Evimizde Burton Albion karşısındayız. Omarsson'u forvette kullanmaya devam ediyoruz bu maçta da. İlk yarı gol sesi çıkmadı. İkinci yarı için Muhammed ve Vertessen hamlesi. Onun dışında da bir hamle yapmıyoruz. Hücuma iki hamle. Gümüşyaka Vertessen'in golü. yüzde yüz katkı alıyoruz oyuna giren oyunculardan ve iki sıfırla üç puanı almış oluyoruz. Shihindon Town karşısında deplasmandayız. İlk, e, on birde birkaç değişikliğimiz var. İlk yarı çok kısır bir şekilde geçti. El Malali hamlesi gelsin. İkinci yarı burada Kebe yorgun, sol bekimiz yorgun, sağ bekimiz yorgun. Buralara hamleler yaptık ve ikinci yarıya başlıyoruz. bir sıfır geriye düştük ve maalesef maçı bir sıfır kaybediyoruz. Evimizde Doncaster Rovers karşısındayız. Yorgun oyuncularımızın sayısı artıyor. Çünkü kupa maçları vesaire fikstür biraz sıkıştı. İlk yarıyı iki bir kazanıyoruz. Vertessen, daha doğrusu önde bitiriyoruz. Vertessen'le El Malali'nin golleri. Bir Muhammed Gümüşyaka hamlesi. Şöyle sağ tarafa doğru gelsin.
Ya da Muhammed'i ortaya alıp buraya bir Moreira hamlesi, uzun zamandır kullanmıyoruz kendisini. Ve ikinci yarıya başlangıç olarak bir hamleyle maça başlayalım. El Malali'nin golü, Nelson bir gol attı ve maçı üç iki kazanıyoruz. Dostlar şimdi Lig Kupası'nda Swansea maçı var. Bu maç bizim için önemli. Çünkü çeyrek finale vesaire kalabiliriz ki bunlar da bizim için artı puanlar, paralar demek. Ramsey yetmiş bire kadar yükseldi. Liverpool'dan aldığımız oyuncu gerçekten iyi bir, e, oyun ortaya koyuyor. Onun dışında kullanabileceğim yedeklerden Kebe'yi alabilirim buraya. Ve maça doğru şöyle hızlı bir şekilde geçelim. Kendi evimizdeyiz. Aslında Swansea'nin de kadrosu aşırı iyi değil ama tabii ki de futbol bu. Gördüğünüz gibi iki sıfır oldu. Yani bize çok yakın bir kadroları var. Ama şu an için iki sıfır geride olan taraf biziz. Şimdi bir bağ hamlesi gelsin. Bir hov hamlesi gelsin. Hücum hattından dört oyuncu değişti. İkinci yarıya başlayalım. iki bir bulduk. iki ikiyi bulduk ama maalesef son anda gol yiyoruz ve, e, Lig Kupası'na son on altıda veda etmiş oluyoruz. Yanlış bilmiyorsam son on altıdayız. Eğer burada bir gösterim olacaksa ona da bir bakmış olalım. Lig Kupası'na iki, dört, altı, sekiz, evet son on altıda maalesef veda etmiş oluyoruz. Evet dostlar, bu bölümlük, e, sizlere buradan son noktayı koymak için sesleniyorum. Şimdi Mansfield Town'la F A Kupası maçımız var. İlk tur. İlk turumuzu oynayacağız F A Kupası'nda. Ama onu bir sonraki bölüm oynamak istiyorum. Çünkü bu, bu bölüm gerçekten çok fazla lig ve kupa maçı yaptığımız için çok fazla sıkışmış, sıkışıklık olsun istemiyorum. Ligde son haftalarda biraz talihsizlik, gereksiz puan kayıplarımız vardı. O yüzden zirve takibinin hala ilk, e, ortağıyız. Zirvenin hala, e, en, e, potansiyel adayıyız. Ama dört puan gerideyiz Lincoln City'nin. Onun dışında tam on iki gol yemişiz ki bence bu gerçekten iyi bir sayı. Blackpool'un de sekiz gol yediğini görünce tabii onlara da hayret etmemek mümkün değil. Ama aynı zamanda kırk bir gol atmışız. Bence gerçekten verimli bir sezon başlangıcı bizim adımızdan. Zaten, e, kırk altı maç yapılacak. Ortalama neredeyse yarısına yakınını yaptık. Bir sonraki bölümde F A maçlarımızla beraber ligde geri kalan maçlarımızı yapacağız. Şöyle baktığımız zaman da ligde on yedi golle, on yedi maçta on yedi golle Vertessen gol krallığında birinci sırada. En iyi oyunculara geldiğimiz zaman da bizim oyuncularımızdan özellikle Jago çok yüksek bir, e, sıçrayış yaptı bu noktada. Her maç neredeyse maçın adamlığını oynuyor. Her maç çok iyi puanlar çıkartıyor. dokuz nokta on bir ortalama gerçekten inanılmaz. Yani, e, onu da kendisini buradan tebrik etmiş olalım. Diğer transferimiz Smacelli'nin de takıma adapte oldu. Gerçekten iyi bir fiziği, iyi bir, e, uyumu var takıma. Ondan da iyi bir satış bekliyoruz ilerleyen dönemde. Dostlar, e, ligde gösterdik sıralamamızı vesaire. Mali olarak da hemen şöyle bakacak olursak tabii ki de on bir milyonluk bir girdimiz var. Şu an için yirmi milyon kazanmışız ve hali hazırda on milyon da harcamış görünmekteyiz. Tabii ki de tesis gelişimi vesaire bunları kullandık. Stadyumumuzu geliştiriyoruz. sekiz bine yükseltiyoruz. Bakın on sekiz Mayıs'ta tamamlanacak. Ee, onu da bize artı bir gelir olmasını umut ediyoruz diyelim ve videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendi düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorumlarda da belirtebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.